Evet değerli izleyenler, Fehim Işık da Yeni Özgür Politika'da hem depremi hem de K C K'nin yaptığı eylemleri durdurma kararını değerlendirmiş. İnsan olmak en devrimci mücadeledir başlığıyla izliyoruz.
Türkiye, Kürdistan ve Suriye altı Şubat günü büyük bir acıya uyandı. Türkiye ve Kürdistan'da on üç milyon insan yaşadığı on il yedi virgül sekiz şiddetinde bir depremle sarsıldı. Aynı gün öğlen saatlerinde bu kez yedi virgül altı şiddetinde bir deprem oldu. Bu depremler Suriye'nin yanı sıra işgal alanlarını da kapsayan bölgeler dahil olmak üzere Rojava'yı da etkiledi. Türkiye ve Kuzey Kürdistan dışındaki bölgelerle birlikte depremden birinci derecede etkilenen insan sayısı neredeyse yirmi milyona ulaştı. Şimdiye kadar açıklanan resmi sayılara göre de durum çok ağır. Rojava ve Suriye'de on beş bin, Kuzey Kürdistan ve Türkiye'de ise yirmi beş bin civarında insan yaşamını yitirdiği ifade ediliyor. Uzmanlar en iyimser hesapla bile en az iki yüz bin insan enkaz altında kaldığını, yaşamını yitirenlerin sayısının ise yüz binin üstünde olacağını söylüyor. Bu korkunç bir tablo. En azından bir insan ömrünün görebileceği bir süreç içinde yeryüzünde yaşanmış en ağır felaketlerden biriyle karşı karşıya kalındığı söylenebilir. Depremin yaşandığı bölgeler açısından düşünüldüğünde ise felaketin boyutu kat ve kat artar. Çünkü deprem aynı zamanda ağır ve acımasız bir savaşın sürdüğü, faşist ve sömürgeci diktatörlerin yönettiği bir coğrafyada yaşanmıştır. Depremin bu boyutta yaşanmasının tek ve başat sorumlusu hiç kuşkusuz iktidarlardır. Bu nedenledir ki son deprem aynı zamanda siyasetin de tam merkezindedir. Eğer bu deprem siyaseten ele alınmazsa, tedbirler buna göre geliştirilmezse, yani mücadele büyütülerek sürdürülmez ise mevcut yıkımı kat be kat aşacak yeni yıkımlar kapıdadır. Yani siyaset elden bırakılmayacak, atılacak her adımın da siyasi bir yaklaşımla atılması için gereken her şey yapılacaktır. Bu sözler yıkımı arttıralım, büyütelim anlamında bir değerlendirme değil. Tam aksine yıkımların ortaya çıkardığı zararı en asgariye indirmek de siyasetin bir parçasıdır. Bu konuda en olumlu yaklaşımı gösteren K C K'dir. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık, tüm askeri güçlere eylemleri durdurma çağrısı yapmıştır. Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanlığı bu çağrıya olumlu yanıt vermiş ve kendilerine saldırı olmadığı müddetçe askeri bir eyleme başvurmayacaklarını açıklamıştır. K C K ve H S M'nin yapacağı budur ve yapmıştır. Kendilerine karşı acımasız bir biçimde kimyasal silah da dahil her türlü yok edici silahı kullanan bir devlete karşı eylem yapmayacağını açıklamıştır. Karşısındaki gücün barbar ve sömürgeci olduğunu, attığı adımın karşılığının olmayacağını bilerek bunu yapmıştır. Yani insan olmanın gereğini yerine getirmiştir. Ortaya çıkan tablodan yararlanarak yıkımı artırmak için uğraşmamıştır. Daha ne yapsın?
Bunun daha ötesini ise vicdanı olan, kendine insanım diyen herkes ve her kesim yapmalıdır. Eğer siyaset yapacak ve kötülerin iktidarına son vereceksek her şeyden önce enkaz altında kalanları çıkarmak ve onların yaralarını sarmakla mükellefiz. Büyük bir yıkım var. Etkisi on yıllarca sürecek bir felaket ile karşı karşıyayız. Bu felaketi olabilecek en kısa zamanda atlatmak için çaba göstermek sorumluluktur. Bunun lamı cimi yoktur. Elbet bu rezilliklerin kat be kat artmasına neden olanlarla da hesaplaşacağız. Bu hesaplaşmayı yapabilmek için de öncelikli görev yaraları en aza indirmek ve onları iyileştirmek üzere sarmaktır. İnsan olmanın gereği budur. Çünkü biliyoruz ki insan olmak en büyük devrimci mücadeledir.